Köyün birinde kendi halinde yaşayan bir aile varmış. Bu aile etliye sütlüye karışmaz, sadece kendi işine bakarmış. Bu ailenin işlerini gören bir de eşeği varmış. Yük taşıma ile ilgili bir durum olduğu zaman bütün yükler eşeğin sırtına yüklenip taşıma işlemi gerçekleştirilirmiş. Bir gün yine kasabaya bir yük taşınması gerekiyormuş. Sahibi eşeğini alıp koyulmuş. Yükü eşeğin sırtına güzel bir şekilde yüklemiş ve varılması gereken yere doğru birlikte koyulmuşlar. Yükü sorunsuz bir şekilde sahibine teslim edip vakit kaybetmeden evin yolunu tutmuşlar. Eşek ve sahibi çok yorulmuş. Karınları da çok acıkmış. Kendilerini atıp dilenme moduna geçmişler. Biraz soluklandıktan hemen sonra sahibi eşeğin yanına varmış. Önce eşeğin karnını doyurmak niyetindeymiş. Hemen eşeğin önüne yemini bolca katmış. Eşek yemini bitirip sahibine doymadı ifade bir bakış atmış. Sahibi biraz daha yem bırakmış eşeğin önüne. Eşek hızlıca bu yemi de yiyip bitirmiş. Basmış yaygarayı doymak bilmemiş. Sahibi biraz daha yem koymuş eşeğin önüne. Eşek yemini yemeye başlamış. Sahibi tam çıkmaya hazırlanıyorken eşek anırmış. Sahibi şaşırıp arkasına bakmış. Eşek yemi yiyip doymadığını ifade etmiş. Sahibi eliyle kafasını kaşımaya başlamış. İşin içinde bir iş var, demiş ve başlamış düşünmeye. Belli ki eşek açgözlülük yapıyormuş, karnı doyuyor ama gözü doymuyormuş. Sen misin bunu yapan, demiş sahibi. Aradan biraz zaman geçmiş. Eşek acıkmış. Sahibi eşeğin önüne her zamankinden daha az bir yem katmış eşeğin önüne ve çekip gitmiş. Eşek doymadığını ifade etmiş, anırmış. Fakat sesini duyan olmamış. Kimse oralı bile olmamış. Eşek çaresizce durumu kabullenip uykuya dalmış. Bir gün sonra eşek yine acıkmış ve sahibi gelip önüne bir önceki günden daha az bir yem katıp gitmiş. Eşek yemi bitirip koparmış yaygarayı. Yine karşılık alamamış. Çaresizce durumu kabullenip uykuya dalmış. Bu durum günlerce, hatta haftalarca böyle devam etmiş. Eşek anlamış ve kendi kendine, sen değil misin açgözlülük yapıp eşeklik? Bu da sana iyi bir ders olsun. Bir daha böyle bir eşeklik etmezsin, demiş. Bunu duyan sahibi, belli ki dersini almış, diyerek normale dönmüş.